Koyunu moyunu tanımam ben. Koyunu moyunu bilmem. Koçu götürüyor bu işte. Au! Karı gördü de var ha. Oh! Ha! Bu sene de kuzu getirdik. Kış geldi artık. Hadi bakalım bahara kadar gelmeden.
Sökül, koyunlara yattın gelin siz, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Evet, şu anda geçi koyunu sürdük gidiyor.
<laughs> Lan ha burada bir top kalmış lan.
Şey, o geçiye, o benim kestiğim şeylerden pür yedi, pür koyuna geçiyor.
Yesinler, gözleri yok mu? Oh! <laughs> Ha! İtlere yalvardınız mı lan? Gel, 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 gel. Klik. Tam zamanı gelmiş artık, oğlaklar düşmeye başlamış yani. Götürek koyda bakak artık hayvanlara ya. Bu da kötü yük yoksa. Azdılar, azdılar lan, azdılar lan. Ha ne oluyor, ne oluyor lan? Arı gördüler de canlandılar lan. <laughs>